Bu videodan sonra cüzdanlarınız böyle görünebilir. Her zamanki gibi paranızı doğru şeylere harcatacağım. Başlayalım. Öncelikle bunu icat etmek kimin aklına geldiyse onu alnından öpüyorum. <laughs> Tik şeklinde bir glikolik asit ve kullanması aşırı rahat. Duştan çıkıyorsunuz ve bu kadar pratik bir şekilde tüm kararan, kıl dönmesi olan, batık olan her bölgenize uygulayabiliyorsunuz. Ben çok gerekli olmayan ama kullandıktan sonra wow olduğum ürünleri seviyorum. Uyumadan önce yastığınıza sadece bir fıs sıkıyorsunuz. O kadar baymayan, bir yandan çok güzel ve rahatlatıcı bir kokusu var ki böyle sanki bulutların üstünde yatıyormuşsunuz gibi bir his veriyor. Ben normalde kullandığım rolondan çok memnundum. Bunu siz önerdiğiniz için kullandım. İyi ki önermişsiniz. %100 doğal içerikli, kokusu güzel, leke vesaire hiçbir şey yapmıyor ve fiyatı daha ucuz. Alternatif arayanlara kesinlikle öneririm. Hani bilirsiniz ya, bazen bir dudak ürünü gelir, bütün dudak ürünlerinizi unutursunuz. Anlatmayacağım, göstereceğim. Söyleyeceklerim bu kadar. Ben maalesef her yıl istisnasız en az iki, kesinlikle bir uçuk çıkaran biriyim. Aklınıza gelebilecek her şeyi denedim. Ta ki bunu kullanana kadar. Neden kimse bana bunu söylemedi ya? <laughs> Aslında burada normalde uçuğum var ama o kadar güzel yatıştırdı, o kadar güzel iyileştirdi ki. Bu arada başka faydaları varsa bana söyleyin çünkü ben hiç bilmiyorum ve bu kremden çok güzel bir şekilde yararlanmak <laughs> istiyorum. Maaşlar yattığında, yani önümüzdeki ay görüşürüz. Hepinizi öptüm.